Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yine bir F C videosundayız. Bugün part ikiyi çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, orta sahanın gerisinden gol atma challenge'ın part ikisini çekiyoruz çünkü bir de başaramamıştık.
Arkadaşlar pazar günü de Ardenlerin evinde ee, belki part üçü çekeriz.
Evet.
Şimdi videomuza geçelim. Öncelikle
Arkadaşlar Go Mega X. Merhaba arkadaşlar.
oğlum Masal bana bir şey attı.
<laughs>
Size attı mı?
Bana atmadı, ne yaptı?
Mert kanka ben sana istek attım.
Kanka bana orta parmak attı.
Ben sana istek attım mı?
Video bitirdim.
Oğlum ne attı ben nasıl, neyse arkadaşlar boş verin. Videonun sonunda ben onları gösteririm.
Mert, seninle bir arkadaş olalım mı oyunda?
Arkadaşız zaten.
Kanka ben Mert ben sana istek attım, sonra Uras'la yaparsınız.
Yok değiliz kanka.
O öyle biter mi?
Kanka bir Mert arkadaş olalım.
Kanka önce bir ben bir Mert'e attım da onu halledelim.
Ya Mert.
Şimdi arkadaşlar öncelikle ben Arden'i her zamanki gibi ezeceğim. Onu parçalayacağım ve patlatacağım. Her videoda yaptığım.
Mert kanka, Mert kanka amacımız orta sahanın gerisinden gol atmak.
Mert abi.
Normal gol atmak değil.
Mert.
Ne?
Arkadaşlar bu arada bildiğiniz gibi öncekinde oyun bizi banlamıştı. O yüzden videoyu kısa kesmek
Mert.
Efendim.
zorunda kalmıştık.
Evet şimdi maçımıza devam ediyoruz. Uras kanka sen neden gittin?
Kanka telefon kapat.
Hı, tamam.
Kanka ben de Tuğrul'la ve satayım, kimin yendiğini söyleyeyim.
Evet, yenen yenenle maç yapsın.
Tamam.
Yenen yenenle maç yapsın.
Aa Arden hazır mısın?
Tamam.
Kanka ya da ben kanka ben bir Uras'la maç yapayım, sonra videoyu kapatalım. Uras'la yapayım, senle yapayım, video bitsin.
Mert kanka bana ver.
Arkadaşlar o hayvan gibi gülen Tuğrul, merak etmenize gerek yok.
Arkadaşlar yanımda bir tane hayvan var, ona koyuyor.
Normal bir varlık değil arkadaşlar, o anormal bir varlık.
Evet Mert haklı.
Arkadaşlar Tuğrul da Tuğrul da Uras'ın arkadaşı.
Arkadaşlar bana
Arkadaşı değil, kuzeni. Bir şey değil mi, bu girerse uzaklaştırmayı bir tık kötü yaptım, bir tık.
Arkadaşlar beni eleştiriyorlar.
Arkadaşlar Tuğrul birazcık anormal sapık sesler çıkarabilir, ona takmayın arkadaşlar.
Mert abartma kanka, o kadar da abartma.
Bebek sesi yap.
Oğlum neyse videomuza geçelim.
Arkadaşlar bu arada e, çektiğimiz videoları seviyorsanız ve daha fazla
Oğlum alsana Osimhen şu topu. Oğlum Osimhen bir... Oğlum al şu topu. <laughs> Oğlum topu al.
Kanka.
Bravo.
Oğlum ben bir daha bir kornere çıkartacağım, bu olmadı. Arkadaşlar bildiğiniz gibi taktiğimiz artık birinci videoda.
Arkadaşlar yalvarırım yüz like atın arkadaşlar. Yalvarırım yüz like atın.
Arkadaşlar bu girebilir.
Girmedi. Tabii ki girmez oğlum.
Kanka Tuğrul yüz üç gen oldu.
Güzel.
Ben de yüz üçüm.
Bir önceki videoda yüz iki gendi. Önceki videoda biz yoktu.
Hayır.
Mert sakın kendi kalene gol atma.
Mert kendi kalesine mükemmel gol. Arden en iyi golleri kendi kalesine atıyor. Oğlum
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi diğer videoda üç tane kendi kalemi yanlışlıkla gol attığım için ban yedik.
Mert bence şey yapalım. Mert.
Hı.
Kanka bu serinin part ikisi part iki.
Evet.
Devam ettiriyoruz ondan.
Kanka böyle ve turnuva olmaz ki o zaman. Bak iyi misin?
Girer bu. Ben tutmayacağım.
Girer kanka ama adam tutacak.
Yok lan girmezdi zaten.
Mert kendi kalene atma. Kanka pasa basarak olmuyor.
Oluyor işte.
Şut. Vur kanka.
Oğlum nasıl ya? Maçı bitiriyor.
Arkadaşlar bu arada bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız ve e, videolarımı, içeriklerimizi beğeniyorsanız videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar e, short videoları da atmaya başladık. O McAllister'la attığımız golleri ben attım. Bilgi vereyim.
Kanka neden bilgi veriyorsun? Ben atmış gibi yapacaktık.
Hayır kanka. Hayır.
Çocuk sen...
Arkadaşlar Mert olayı yanlış anlamış. Neyse boşverin.
Neyse arkadaşlar, Arden'in şutlarına kaç puan veriyorsunuz yorumlara yazın.
Evet bu arada arkadaşlar iki gol geldi.
Shortslardan izleyebilirsiniz arkadaşlar Arden'in şut. Arden bu girerse. Ya ben... Ben senin uzaktan dokunuşunu kanka, bu nasıl bir dokunuş? Osimhen nasıl atıyor? Kanka iyi futbolcu, sen Osimhen'i kullanamıyorsun.
Kanka topu bana ver. Kanka kendi kalene atma. Heh. Oğlum sen daha şut çekemedin, bana mı konuşuyorsun?
Evet.
Çek çek çek. Vur. Gol. Arkadaşlar gol.
Bu girer. Bu girer. Bu girer. Ya!
Hayır.
Hayır. Hayır. Üst direk.
Arkadaşlar yok artık. Top kalenin önünde sekip üst, üstten dışarı çıktı.
Arkadaşlar yani çok şanssızız yani.
Kanka bu şanssızlık değil, direkt bin şanssızlık.
Kanka şanssızlık işte bak. Oğlum versene. Ben bir daha korner atıyorum. Kaleci
Ama oğlum ne güzel atmıştım he.
Bu arada gol oluyordu. Arkadaşlar. Ee, bu arada yorumlara ne tür videolar istediğinizi yazarsanız sizin istediğiniz videoları.
Arden topu ver lütfen. Doğru lan, sen ortadan şut deniyordun. Abartma.
Eğer abone olmazsanız deplasmana maç bekliyorum. üç sıfır alırım.
Oğlum Tuğrul ne diyorsun?
İddia koy.
Arkadaşlar bu arada duruma göre bu video daha uzun da olabilir. Birkaç maç da yapabiliriz.
Kar kanka iki maç.
Kanka bak.
Belki üç. Belki üç, belki iki.
Kanka vur, vur, kanka vur.
Ya oğlum adamın neden benim önümde duruyorsun?
Oğlum ne yapayım ben bilerek yapmıyorum. Arkadaşlar bu arada maçın son dakikaları. Ya büyük ihtimal kanka ben kornere çıkarttığımda son pozisyon olacak. Çıkartmıyor ki adam. Ha.
Bu maçtan sonra Uras'la maç yapacağız arkadaşlar. Arden onu maç bitti.
Arkadaşlar maç bitti.
Kanka benim Tuğrul'la maçım var. Şu an sıfır yeniyorum.
Kaç dakika kaç?
Direkten döndü, iki sıfır oldu.
Dakika kaç?
Yani bir dakika kaldı.
Ha, ben Uras'a...
Tamam. Bu arada arkadaşlar belki iki tane ben de iki tane Uras'la da maç yapabiliriz. O bizim keyfimize bağlı.
Oğlum ben neden lig oluşturamıyorum ya?
dört.
Uras'ın ismi neydi? Uri Baba mıydı neydi?
Bir gol atayım.
Kanka ama kanka bak şöyle kanka söylüyorum.
Arden sen benim ismimi söylesene.
Kanka büyük A küçük M
Kanka ne alaka?
dört tane küçük A. Kanka onun da bir anda ama oldu. Benim de ama ya. Neden bilmiyorum.
Ya kanka benim FIFA ismimi böyle bir şey yaptı. Herhalde Arden'le çok maç yaptığım için.
altı, altı gelme. Ay, yüz altı gelme.
E, yüz altı gen Galatasaray olan.
Aha.
Tamamdır. Arkadaş ekle dedim. İstek gönderdim.
<laughs> sekiz bin.
Oğlum ilk başta e, şey bir şey zannettim ama neyse.
Ben bir attım. <laughs> Arkadaşlar yedi farklı yenildim.
Arkadaşlar ben Uri Baba'ya, yani Sayın Uras'a maç gönderiyorum.
Ben
Bak kanka. İlla iki maç olmak zorunda değil. Sonra belki benle ve Uras'la bir tane Yapabilirsin.
Mert kanka bende eşleştirme geçici olarak devre dışı yazıyor.
Karşı atak yine.
Ben Mert'ten bana istek geldi, kabul edebiliyorum. Eşleştirme devre...
Kanka.
Kanka eşleştirme devre dışı yazıyor bende.
Kanka o zaman ben Mert'le bir tane daha maç yapayım, siz sonra yapın.
Tamam kanka.
Mert ben sana bir tane daha istek attım.
Ben de sana attım.
Kanka sen kabul et.
Oğlum benim sağımda da yapacağız.
Tamam kanka ben kabul edeyim.
<laughs> Kabul etmedi. <laughs> Çok mutlu oldum.
<laughs> Arkadaşlar bu arada cidden bir önceki maçta çok yaklaşmıştık. Kanka bende de eleştirme hatası diyor.
Oğlum bence benim attığım maç olmuyor.
Ha şimdi oldu. Arkadaşlar şimdi maça girdik.
Ha, bence beyler şey yapalım. E, dört maç dört, her her kişi iki kere maç yapsın. Mesela ben bir kere Arden bir kere Mert'le yapayım. Birini normal birini korn.
Ama kanka sen Arden'le yaptığın maçı biz video olarak çekemeyeceğiz ki.
Arkadaşlar bu arada e, e, bu kornerden e, ortasından gerisine gol atmak cidden kolay değil. Bu yüzden yardımlaşıyoruz biraz. Ben Mert'e pas verdim. Ben bir kapıyı anneme açayım geliyorum bir saniye.
Teşekkürler kardeşim anneni açtığın için.
Annen de çok yardım etmiş.
Anneye kapı açmak çok önemlidir.
Ha, iki bin elmas aldım.
Gider mi o? Girer mi? Girer mi o? Oğlum kafa atmasa giriyordu.
Arkadaşlar geri geldim. Şu an otomatik oynadım.
Arden kalecin kafa atmasa giriyordu be.
Kanka bir anneme kapıyı açtım. Otomatik oynadım. O yüzden öyle oldu.
Hem kanka ben de o zaman Tuğrul'la bir maça gireyim.
Tamam.
Normal maç. Ya eşleştirme yine devre dışı yapıyor.
Oğlum az kalsın şut atıyordun lan. Neden şuta bastın?
Vur.
Ben gireyim ben de.
Lan.
Dur.
Vur. Kanka. On, ama ortasının gerisinde değildi ki.
Kanka sayılır, bu da sayılır ya.
Sayılmaz.
Kanka tam orta saha sayılmadı ama kanka bence bu da bir tık sayılır.
O kanka bu yarım kanka. Amacımız tam. Çünkü kanka şut var zaten oradan.
Ben, ben sana...
Kanka orta sahanın gerisinden şut işareti yok. O yüzden zor olan o. İmkansız olan o. Arkadaşlar bu yarım sayıldı ama amacımız tam.
O yüzden arkadaşlar devam.
Ki oynuyor. Kanka attım.
Ha, geldi. He, eşleştirme hatası, bu maç artık mevcut değil yazıyor.
Mevcut olsaymış. Onlar kim lan maçı iptal ediyor?
Ha, dur yeni bir tane maç isteği geldi.
Mert topu ver.
O topu at.
Oluyor. Kanka biz de Tuğrul yapıyorum.
Oğlum sen şut çekmeyi bilmiyor musun?
Kanka orta sahanın gerisinden şut işareti yok.
Biliyorum.
O zaman
E o zaman diyorum ki yani şut çekmeyi bilmiyorsun.
Mert kendisine gitme lütfen. Mert sonunda. Mert kanka pasa basınca ölmüyor, olmuyor öyle.
Ya üf.
Beyler ben de kapattım.
Taça çıkardım ya.
Tam golümü at.
Bana ver, bana ver.
Girmez o.
Al kanka çıkar.
Baba festival. Na, baba festival.
Mert gire.
Oğlum al o topu.
Kanka.
Lütfen kanka ver o topu, ver o topu. Kanka ben sana topu veriyorum sen.
Dur. Kanka pardon. Arkadaşlar yani hep yaklaşıyoruz ama bir türlü daha başaramadık. Aslında kanka, ay, aslında arkadaşlar e, sessiz videoda dediğim gibi atmıştık ama Mert sesi koymadığı için maalesef videoyu silmek zorunda.
Şimdi bütün suçu bana atıyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Vur. Vur onu, onu vur, onu vur, onu vurursan sana aferin. Vur.
Oha! Kanka ne kadar kötü bana bastın.
Mert bu arada bu sefer ses açık değil mi?
Evet açtım açtım bu sefer.
Ha iyi.
Arkadaşlar artık yani korkudan soruyorum. Ay ya. Mecbur Mert'e.
Tuğrul istersen gitsin.
Al sana verdim.
Ya oğlum, oğlum o adamından
Kanka. Aa.
orada penaltı verdi. Penaltı verdi.
Arkadaşlar belki Neuer'le gol atabilirim.
Tuğrul yapma.
<laughs> Arkadaşlar en azından Neuer'le gol attım.
Arkadaşım ne Neuer'miş ya. Neuer'i sevmiyorum ben.
O Neuer olmasın kanka.
Neuer kanka. <laughs>
Ben onu Neuer diyorum.
Nuner diyor din kanka sen.
Ben de kanka ben de zaten öyle dedim dedim.
Hadi oğlum.
Kanka hadi.
Ya oğlum o litemine ne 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 ne.
Yok kanka girmez.
O litemini mini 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 mini. Var ya o çok gıcık bir adam.
Küfürsüz versiyon.
<laughs> Bence de arkadaşlar bir tık küfürsüz versiyon oldu. <laughs> Oğlum kanka şimdi şey demek istemiyorum ama Osimhen'in şutları birazcık kötü.
Mert kanka şut tuşu yok diyorum sana.
Kanka sence az önce Osimhen'in şutları kötü dedin.
Doğru. Şutları değil. Kanka uzaklaştırmaları kötü.
Kanka şutları dedin ama sen de.
Diyebilirim, ne olur yani. Bunu da uzaklaş.
Kanka kendi kalene atma oğlum.
Ama güzel gol attım he.
Botu geçmemiş çizgiye. Arkadaşlar gol mü değil mi? Yorumlara yazın bu arada cidden geçmemiş.
Evet arkadaşlar top çizgiyi geçmemiş. Sizce o gol mü değil mi?
Bak kendi kalene bir tane daha atacağım şimdi. Kanka pasa basarak olmuyor.
Lan koşalım. Koş koşum. Koş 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 koş.
Bana al top.
Kanka al. Direkt sana verdim.
Acayip. Ya oğlum neden pasa bastım? Kanka bana ver topu, bana ver. Oğlum topu neden ileriye atıyorsun?
Mert kanka son pozisyon.
Kanka sen neden topu ileriye atıyorsun, bana vermiyorsun?
Bana
Bebek içiyor.
kanka sana attım.
Kanka geriye atman lazımdı bana atman için. At onu.
Bebelak içiyor.
Şimdi Uras'la yapacağım. İnşallah seninkinden daha iyi olur.
Arkadaşlar şimdi Mert Uras'la maç yapacak.
İnşallah benim bir şey açılır.
Kanka, kanka sen kanka Mert sen maç isteğine basıp çıkıyor musun sonra?
Hı. Hı hı.
Gurur bir yerinde duruyor.
Uras attım.
Oğlum video çekeceğiz. Video adam akıllı çekemiyoruz.
Tuğrul kanka Spiderman. <laughs>
Oğlum vallahi. Hadi inşallah kabul eder. Oğlum eşleştirme yine devre dışı diyor.
Kanka karşı atak.
Kanka o zaman ben Mert'le bir tane daha maç yapayım mı?
Abartma.
Kanka yapın, ben çıkıyorum.
Tamam.
Kanka ben istek attım. Uras bay bay. Uras kapattı sanırım arkadaşlar.
Kanka Uras neden kapattı?
Kapatmamış da olabilir.
Kapattı.
Arkadaşlar e, baktık maç yapamıyor. Biraz maalesef Uras kapattı. Bugün ben size son bir tane daha maç yapacağım. Yapacağız yani. Ve artık videoyu bitireceğiz. E, bu maç, bu maçta da başarılı olamazsak
Arkadaşlar bugün bu partta üç maç yaptık. Çünkü arkadaşlar diğer partta iki maç yapacaktık. Banlandığımız için ikinci maç yapamadık. Bu maçta evet, o yüzden üç maç yaptık.
bu maçta o yüzden üç maç yaptık.
Diğer partta da iki maç yaparız. Partlar zaten diğer part büyük ihtimalle pazar günü gelecek dediğimiz gibi.
Evet arkadaşlar, Mert e, adını vermeyeceğim bir okuldan.
Evet.
E, Mert ve bizim arkadaşlarımız işte Uras da var. E, bursluluk sınavına gireceğiz arkadaşlar.
O, oğlum topu al.
Bu kadar beceriksiz bir adam demek. Neyse arkadaşlar, bursluluk sınavından sonra Mertler, Mert ve Uras bizim eve gelecek. Orada da bir video çekeceğiz.
<laughs> Oğlum düzgün at şunu ya.
Al. Kanka al.
Kanka. Kanka ver.
Şut. Gol. Şut. Kanka çalım yapma kanka, direkt gol at.
Kanka ben şut diyorum. Oğlum ama adamlar üstüme geliyor, topu alıyor. Ve kanka senin bütün futbolcuların da tipsiz ya.
Ne alaka?
Kanka birinin saçı şeye benziyor. Neydi böyle? Top.
Kanka kıvırcık saçlı adam. Kanka ayrıca takımda David Beckham var yani tipsiz diyemezsin. Kanka ver, kanka ver. Oğlum vermiyor.
Kanka al. Diyecektim de artık alma.
Kanka orta sahanın gerisinde miyiz?
Neden onu çıkarıyorsun?
Adam da topu çata, taça atamıyor ya. Ben de daha taç diyemiyorum ya. Kanka kendi kalene atma lütfen. Sana ver. Kanka sana tıklıyorum, adam sana vermiyor. Al. Kanka almıyor ki sana.
Oğlum o Davies kim ya?
Vur. Yok kanka, senin tikin var kaleye karşı. Tüh.
Kanka sen inadına yapıyorsun kanka sen. Ben onu kanıt verdim.
Kanka neyin adına yapıyorum?
Kanka sence adamların birazcık inadına benden topu almaya çalışmıyor mu?
Kanka bırakınca otomatiğe giriyor. Kanka bıraktı. Ben topu çıkarsaydım son bir pozisyon olacaktı. Şu an pozisyon olmayacak artık. Oğlum pozisyonlu zaman bırakmadın ki. Arkadaşlar neyse. Maça hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Arkadaşlar dediğimiz gibi bu maçı da ay, bu maçı da yapamazsak, yani bu yarıda da yapamazsak arkadaşlar e, part üç pazar günü gelecek, yani yakın bir zamanda. Vur! Gol! Atamadı onda.
Çok kanka ben sen bana mı bir şey diyorsun? Sen de aynı yerden atamıyorsun.
Arkadaşlar sinir oldum şu anda, bir türlü atamadık. Şu sessiz videoda Mert sesi, sesi açsaydı eğer iyi olurdu. Arkadaşlar Osimhen de harbiden ayaksız çıktı ya. Şu futbolcuya da ayıp etmek istemiyorum ama sinir oldum. Bir tane bırakıp.
Oğlum.
Mert kanka pasa basma artık. Kalenin yanındasın.
Hala gol atmaya çalışıyor. Sen gol atmaya mı çalışıyorsun kankacığım?
Kanka yanlışlıkla oldu. <laughs>
Arkadaşlar Arden'le benimle galiba dalga geçiyor.
Oğlum sence bu golü bilerek atabilir miyim kanka?
Evet.
Ama adam kaydı bir şeyler. Kanka kaya bastım gol oldu.
Kanka ne diyorsun? Yemin ediyorum. Kesin öyle olmuştur kankacığım. Güzel bas.
Kanka sen topu inatla almıyorsun gibi sanki yani.
<coughs> Oğlum senin adamların bana pas vermiyor ki.
Arkadaşlar atarsam like atacaksınız. Anlaştık mı? Attım.
Arkadaşlar bu gol için bu videoya yüz like gelir.
Like atın. Arkadaşlar like atın. Bu, buna like atın. Arkadaşlar eğer bu videoyu izle, izleyenler görmezse, yani izlemeyenler olursa ben bu videoyu shorts'a atarım Mert'in kanalından. Atarız shorts'a. Oradan bakarsınız.
Al.
Oğlum sen amacın ne çocuk ya?
Almıyorum ki. Gol. Gol. Neuer sal.
Ya. Kanka sinirimden patlayacağım burada ya.
Kanka var ya. Oğlum biz bu gidişle bir tane daha maç yapacağız.
Hayır.
Arkadaşlar ben bu videoyu bunu başarmadan bitirmek istemiyorum.
Ben sanki çok istiyorum.
Abi benim adamların ayağı yok.
Neyse maç bitti. Arden sana videoyu yüklen olur olmaz.
Arkadaşlar artık pazar günü part üçte döneceğiz. Bence güzel bir video oldu. Güzel goller attık.
Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. yüz like atıp abone olmayı unutmayın.
Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Pazar günü görüşmek üzere. Bay bay.